AKDOĞAN, e, burada hadi açıklamış olayım. AKDOĞAN mini hava hava füzesi bizim e, ailesinin ismi e, AKDOĞAN. E, bizim ama bu dediğim gibi bir iç proje olarak çalıştığımız bir proje. E, hava hava füzesi ailesinin e, küçük üyesinin ismi AKDOĞAN.
Teşekkürler Gürcan Bey. Ee, bununla beraber İDEF yirmi birde sürpriziniz olacak mı ee, diye, yani daha fazla bir sürpriz çıkacak mı diye soru çok fazla geliyor.
Size buradan man-, manşetlik bir şey vereyim esasında.
<laughs>
<laughs> Geçen de konusu gündeme gelmişti. Yani şöyle söyleyeyim, İDEF yirmi birde biz olacağız. İDEF iki bin yirmi birde işte Ağustos ayında inşallah olur. Bu pandemiyi de biraz atlatırız. Ağustos ayı sanırım planlanıyor inşallah. Yani ertelenmez, aşılanma da tamamlanır. İDEF iki bin yirmide biz birkaç farklı ürünü gösteriyor olacağız. Kuzgun'u belki biraz daha ön plana çıkarabiliriz. Bazı farklı, az önce programın başında söylediğim geliştirdiğimiz platformlardan yetenek kazandırıp bazı yeni özelliklerle ama farklı isimlendirmeyle bazı güdüm kitlerimiz olacak. Onları gösteririz diye düşünüyorum. Ama şöyle <laughs> söyleyeyim. Geçen de bunu çünkü bir konuşmuştuk. İDEF iki bin yirmi bir için bir şey çok, yani az önce bahsettim zaten, bunları söyleyebilirim ama İDEF iki bin yirmi üçte bayağı bir yer yerinden oynar diye düşünüyorum. Yani Türkiye'de sadece SAGE olarak değil, Türkiye'de devam eden projeleri düşündüğümde İDEF iki bin yirmi üç gerçekten büyük bir İDEF olacak diye düşünüyorum. Hem kendi projelerimiz hem de Türkiye'de devam eden projeler açısından.